Evet arkadaşlar, size bugün 8'e 3 bir tane konteynerimizi tanıtacağız. Bu konteynerimiz yine dış cephelerinden 120'ye 180 olmak üzere iki tane camı var. İki tane 120 180 camı var. Bir adet çelik kapısı var bu konteynerimizin. Dediğim gibi bu konteyner 8'e 3. Şöyle girdiğimizde evin salonu. Burası evin salonu. 1,5 metre mutfak dolabı var bunun. Zeminleri laminat parke. Burada bir adet odamız var. 2,80'e 3 metre olmak üzere. Odamız da gayet büyük, gayet şık. Çok kullanışlı. Beşik çatı. Odamızın camı çok büyük, çok ferah. 120-180 cam var odanın.